Yıllar önce Twix'in mucitleri ayrılıp kendi Twix'lerini üretirler. Sol Twix'te bisküvi üzerine karamel dökülürken sağ Twix de aynı şekilde üretilir. Sol Twix'in üzeri çikolatayla kaplanırken sağ Twix'te de aynısı yapılır. Aynı lezzette olmalarına rağmen mucitlere göre kendi Twix'leri daha lezzetlidir. İkisini de dene, tarafını seç.
I'll be singing for you. That's our song. You're my only one, 'cause
Emotion'ın baş döndüren çiçek kokusuyla 24 saat çekicisiniz. Aşk senin de etrafını sarsın.
Biz buraya taşındığımızda böcekten geçilmiyordu. Detan Maxi'yi böceklerin geçiş yollarına sıkmakla işe başladık. Gerisi zaten kendiliğinden halloldu.
Böcek peşinden koşmaya son. Detan Maxi Mikro kapsülleri böceklerin üzerine yapışır, 12 saat içinde yuvalarında böcekleri topluca yok eder. Böceklere yuvalarında ölüm. Detan Maxi.
Enfes meyve parçacıklarını salla, iç ve ferahla. Şimdi Türkiye'de bir ilk. Mandalinalı Coffee Pulpy.
Kusursuz görünmek için süper bir arabaya ihtiyacım yok. Pahalı saatlere. Ya da özel bir takıma. Kusursuz görünmek için Clear bana yeter. Clear ile saçlarım her zaman kepeksiz ve koruma altında. Kepeğin yoksa göster kendini. Clear Man. Saklayacak bir şeyim yok.
Rüyaları süsleyen gemi ilk ve son seferine çıkıyor.
Bu gemiyi Tanrı bile batıramaz.
Tarihi bir trajedinin perde arkası. Titanic. Salı akşamı ATV'de.
Bebekler uyur. Anneler uyumaz. Ebebek.com da uyumaz. Bebeğiniz için ihtiyacınız olan kaliteli ürünler, uygun fiyat, ayrıcalıklı hizmet ve satış sonrası desteğimiz ebebek.com ve 35 Ebebek mağazasında gece gündüz yanınızda. Ebebek, anne ilgisi, uzman bilgisi.
Vestellendiren günlerde indirimin sınırlarını zorlayan fiyatlar. Çift ekran teknolojili 120 ekran 3D Smart TV'ler 2199 lira. Üstelik Akses'e özel taksitlerle.
Türkiye bestenleniyor.
Danettesine.
Danettesine.
Beyler, herkese yetecek kadar Danette var.
Yumuşacık kıvamıyla paylaşılamayan nefis çikolata lezzeti. Danette elbette.
Yaz meyveleri üzerine şöyle bir Danette. Bu lezzeti mutlaka dene.
Eşiniz bunu, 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 bir de bunu istemiş. Çok mu? Evde ne kadar çok ihtiyacınız varsa İstikbal'de o kadar çok fırsat var. Şimdi siz de İstikbal'e gelin, anında tam 1400 liraya varan indirimlerle ve yaza özel fırsatlarla eşinizi mutlu edin, evinizi güzelleştirin. Üstelik Akses'e özel peşin fiyatına 9 taksit fırsatıyla.
Güzel İstikbal'le.
O kadar çok seyahat ediyorum ki keşke uçak, tren, vapur, otobüs tarifelerinin hepsini bilen biri olsa.
118 80 80 80 118 80 80 80 80 80.
Ben hayat dolu biriyim ve bunu göstermeyi seviyorum. Ama saçlarım cansız ve matken bu mümkün olmuyordu.
Pantene doğal sentez yağ terapisi argan yağını Prove formülüyle birleştirir ve saçı ağırlaştırmadan besleyerek canlandırır.
Saçlarım parlak ve canlı, tıpkı benim gibi.
Pantene.
Enfes tofi sosu, fındık ve krokan parçalarıyla yeni Cornetto in Love Toffee Krokan. Keyfi yolunda, aşkı sonunda.
Bir şeyi sevdiysem arkadaşlarıma da öneririm. Pantene eliksiri de öneriyorum çünkü saçlarımı yumuşak ve pürüzsüz yapıyor.
Bergüzar Korel gibi 10 kadından 8'i Pantene argan yağlı eliksiri öneriyor.
Eski sevgilinin arkadaşlık teklifini niye kabul ediyorsun?
Çünkü arkadaşım Doruk.
Siz artık ayrıldınız. Sen şeftalisin, o kayısı. Aynı ortamda olmanız mümkün değil. Hasan abi oradan bir Lipton Ice versene Allah sen.
Buyurun.
Bilerek mi yapıyorsun abi?
Biz ne yapıyorsak bilerek yapıyoruz. Şeftali ile kayısıyı karıştırıyoruz. Yarım litrelik kutularda yepyeni bir tat sunuyoruz.
Bu hafta sonu 1000 lira ve üzeri tüm televizyon alışverişlerinde 100 liralık hediye çeki Vatan'da.
Lotus çiçeği özlü yeni Duru Parfüm duş jeli. Doğal özleri ve yoğun parfümüyle duyularımı açıyor, gülümsememi bana geri veriyor. Yeni Duru Parfüm duş jeliyle her duşta hayata gülümseyin.
Hayırdır amcaoğlu, düşüncelisin? Kuzen, memlekette TTNet Fibernet'in hiper hızını duymayan kalmasın istiyorum ama nasıl anlatacağım onu düşünüyorum. Jet ski al. Bak jet ski, bu nettayı gene alacaksın arkasına, belinden sarılacak sarmaş dolaş. Böyle yaldır yaldır, böyle denizi yara yara gideceksin. Oy fış fış diye sürat temasını anlatacağım. Bence biz seni böyle büyükçene bir topun içine koyalım, fitilini de ateşleyelim. Puu, seni uçurup gidelim buradan.
Ayrıca TTNet Fibernet'in hiper hızı anlatılmaz, yaşanır. Hiper hızı yaşamak şimdi ayda 49.90'dan başlayan fiyatlarla.
Nereye gidiyorsunuz? Aytek! Oğlum nereye gidiyorsunuz? Fitilini üflediniz mi bunun?
Evinize giren hırsıza aşık olabilir misiniz? Kalp Hırsızı. Yakında ATV'de.